Bugün de sen bana hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir anket yapmaya çıksak, 10 kişiden 9'una sorsak herkes mutsuz.
Özellikle son zamanlarda sosyal medyanın da hayatımıza girmesiyle beraber çok fazla mutluluk kaygısına düştüğümüzü düşünüyorum. Sürekli mutlu olmaya çalışıyoruz ve mutluluk için, mutluluk arayışı için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Mutluluk acaba bir anda mıdır yoksa bir süreçte midir? Bunu biraz düşünmek lazım diye düşünüyorum.
Yaşadığından razı olma hali gibi tanımlıyorum.
Hı hı.
Yaşadıklarımdan razı mıyım?
Hı hı.
Razı olmak bana mutluyum dedirtiyor.
Hı hı.
Dedin ya, bir an mıdır? Bence mutsuzluk daha bir an diye tanımlanabilir bir şey.
Hı hı.
Böyle o an kalıyor, o süreç, o dönem kalıyor. Sonra zaten sen eğer çabalıyorsan, o şartları iyiye götürmeye, mutluluğa götürmeye çabalıyorsan geçiyor.
Hı hı. Sence mutluluk, mutsuzluğun ortadan kalkmış hali midir? Yani mutsuzluk ortadan kalkınca biz otomatik olarak mutlu mu oluyoruz?
Hiç değil bence. Yani mutsuz olmamanın tersi mutlu olmak değil.
Hı hı.
Orada nötr bir hal var.
Hı hı.
Yani bunu zaten aslında sen de denk gelmişsindir. Seanslarda da birçok insan bunu böyle de tanımlıyor. Yani mutsuz değilim ama mutlu da değilim.
Hı hı.
Çünkü mutlu olmak için aslında bir enerji, bir çaba, ekstra bir şeye ihtiyacımız var.
Hı hı.
Biraz da toplum olarak şeye mi bağlıyoruz acaba? Mutlu olmayı hep bir başkasına, bir gelecek bir paraya, ne bileyim bir terfiye, bir değişime mi bağlıyoruz acaba diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani şu andaki mevcut halimden bir tık yukarı bir şey olursa mutlu olacağım.
Hı hı.
Ama sonra ona da alışılıyor.
Evet.
Kendini mutlu etmeyi beceremiyorsan aslında mutluluk gelmiyor.
Hı hı. Psikoloji biraz daha şöyle bakıyor. Mutluluk dediğimiz şey sadece kavram olarak mutsuzluğun yokluğu değil de başka pozitif bağlamlar da gerekiyor.
Hı hı.
İşte öz saygı gibi, anlamlılık gibi pozitif bağlamlar gerekiyor bu noktada.
Evet, evet.
Hatta pozitif psikolojide de çok güzel bir nokta var bununla ilgili değindikleri. Gerçek mutluluk dediğimiz şey aslında yaşadığımız olayda mutlu olmak değil de hayatın bütününde anlamlı olmakla ilgili.
Yaşarken o mutluluğu hissetmiyoruz.
Evet.
Sonra eve geliyoruz. Şimdi tabii dijitalden bakıyoruz ama eskiden böyle fotoğraf albümlerine falan bakılırdı. Ve denirdi ki ay geçen sene ne kadar güzel bir tatil geçirmiştik. Ay ne kadar mutluyduk o gün.
Ama o an öyle hissetmedin.
Evet.
Lerimin ve benim sağlığım yerinde. Şu an bugün keyfim yerinde. Şu an bugün beni üzen, beni mutsuz eden bir şey yok. Aslında bunu alıp işlemek lazım. Maslow'un hiyerarşisindeki gibi insanın kendini gerçekleştirmesini, kendi ilgi alanlarını, hobilerini yapabilmesini, elimdeki koşullarla mutlu olmak için ne yapabilirim?
Hı hı. Sanki o kadar çok mutluluk peşinde kovalıyoruz ki bir şeyleri, gerçekten ne istediğimizi fark etmiyoruz.
Evet.
Ve bu noktada aslında o mutluluk arayışı mutsuzluğun ana teması olmuş oluyor.
Burada sana çok katılıyorum. İki tane bence handikapımız var. Bir, işte bu kişisel gelişim adı altında mutluluğu çok kovalamak. Boşanıyor mesela. Çok üzgünüm. Üzüleceksin tabii ki. Yani hep güldüğün, hep mutlu olduğun bir hayat çok ütopik bir şey. Zaten böyle bir kavram yok. Her şey tersiyle anlamlı zaten. Bir, bu kişisel gelişimi tek yönlü, tek boyutlu algılamak ve biraz fazla kendini kaptırmak. İkincisi de sosyal medya.
Evet.
Şimdi orada kimse canı sıkılırken evde fotoğraf çekip koymuyor.
Hı hı.
Herkes bir aşık.
Hı hı.
Ay herkes birbirine ne sürprizler yapıyor.
Herkes tatilde, herkes çok mutlu.
Herkes tatilde, herkesin elinde sevdiği bir içecek, eğleniyor falan. Ya böyle yaşam var mı Allah aşkına? Şimdi bakıyorum çalışırken çok kötü bir gün geçiriyorlar. Ayrılığı düşünüyorlar ya da mutsuzlar. Akşamına bakıyorsun çok aşık bir fotoğraf.
Hı hı.
Dış dünyaya nasıl görünmek istediğimizle ilgili bir vitrin.
Hı hı.
Aslında ne yaşadığımız değil.
Evet.
Ama mutsuzlukta kendi mutluluğunu yaratamamış, o mutsuzlukta hapsolmuş insan sosyal medyada bakıyor ve diyor ki benim dışımda herkes çok mutlu.
Hı hı. İnsanlar mutsuzluktan korkmaya ve yanlış bir şey olduğunu düşünmeye başladı.
Evet, evet.
Aslında o anlam dediğimiz nokta da birazcık burada devreye giriyor. Yani o kadar artık hiçbir şeyin anlamını sorgulamıyoruz ki mutsuzluğumuzun da anlamını sorgulamıyoruz.
Ben niye bu ara keyifsiz hissediyorum?
Hı hı.
Aslında beni mutsuz eden reel bir şey yok.
Hı hı.
Ama bu ara keyifli hissetmiyorum. Bir dur, neden? Bunu değiştirmek, ruh halimi değiştirmek için neye ihtiyacım var?
Hı hı.
Hani belki bir hobiye ihtiyacım var. Belki bir uzaklaşmaya ihtiyacım var. Belki bence en iyi geleni üretmeye ihtiyacım var.
Evet.
O zaman da o mutsuzluk derinleşince de depresyon başlıyor zaten.
Evet.
Yani evde şöyle bir şey beslemek bile bence mutsuzluğu engelleyen bir şey.
Kesinlikle. Anlamın aslında bir sonucudur mutluluk. Yani bir şeyler anlamlı olduktan sonra mutluluk gelir.
Hı hı.
Bu noktada biz sanki biraz daha yanlış yere odaklanıyor gibiyiz insanlar olarak da. O kadar çok mutluluk arayışındayız ki hayatta anlam arayışımızı kaybettik.
İşte o söylediğin anlam Çok önemli. Çok param olursa mutlu olacağım. Çok param olursa o parayla ne yapacağım? Hayatıma ne katacağım? Başarımı, keyif mi? Hayvanım olursa ben o hayvanı sokaktan kurtarmış olacağım. O yüzden benim için anlamlı. Mutluluk arayışımızı o anlamla bütünleştirdiğimiz zaman bize iyi geliyor. Tek bir mutluluk kavramı olduğuna, kalıbı olduğuna inanmıyorum. Bence herkesinki kendi amacıyla ve hayatına kattığı anlamla ilintili bir diye düşünüyorum.
Sizin için mutluluk tanımı nedir? Paylaşırsanız seviniriz. Yorumlarda bekliyoruz.